Elbette ki yoğun bir gündemle karşınızdayız. Bu seçim gündemi epey de yoğunlaşacak ama dil de sivri olunca bu yoğunluk elbette endişe de yaratıyor. Yani nasıl bir ortamda seçime gideceğiz, nasıl bir psikolojiyle gideceğiz, nasıl söylemlerle gideceğiz diye. 2019'da ve dahi 2018'de olduğu gibi Erdoğan yine şu terörle iltisaklı, Millet İttifakı eşittir PKK demeye getiriyor. Hatta bunu demeye getirmiyor, net bir şekilde böyle ifadeler kullanıyor da. Bugün Bağcılar'daki sözlerine baktığınızda bir şeyi gördüm aslında. Akşener'in Cuma günü o sözlerinin ne kadar çok onu öfkelendirdiğini. Hani dün de örnek vermiştik, Denizli'deki söylemlerini hatırlatmıştık 2019'daki o seçimler öncesinde ve bu kimyayı bozan bir söylemdi diye. O günde kadınlara seslenmesi, bir kadın olarak benim başıma bir siyasetçi olarak bunlar geliyorsa sizlere neler yapılmaz, sizin çocuklarınıza neler yapılmaz söylemi o kadar rahatsız etmiş ki Erdoğan bugün kadınlara seslendi. Akşener'e hedef alarak dedi ki 14 Mayıs'ta özellikle hanım kardeşlerimden bu hanımefendiye ders vermelerini diliyorum diyor. Bunu istediğini ifade ediyor. Tabii 6284'ün olmadığı, Yeniden Refah'ın olduğu, Hüdapar'ın olduğu bir ittifaka mı ders verir kadınlar yoksa Akşener'e mi ve onun olduğu Millet İttifakı'na mı bilinmez. Bir de seccade tepkisi. Hani böyle bir malzemenin kullanışlılığından faydalanmaz mıydı Erdoğan? Kullanmak adına elbette bunu yapması da beklenmeyen bir şey değildi. Bugün Bağcılar'daki konuşmasında Kemal Kılıçdaroğlu'nu da seccade üzerinden hedef aldı. Ama seccade de deyince aklına Pensilvanya geldi, bir gariptir. Bütün bunları aktaracağız, üzerine konuşacağız elbette. Konuşacağımız başka mevzular da var ve memleketin dün de bahsettiğimiz gibi seccadenin örtemediği gerçeklerini de konuşacağız efendim. KRT Yön Radyo Ortak Yayını Ana Haber Zamanı. Hoş geldiniz, başlıyoruz.